Bu ses de ne ya? Galiba dışarıdan geldi. Yok ya, bu bizim evden geliyor. Baba! Baba!
Ne oldu Yağmur?
Baba! Sen de sesleri duydun mu?
Hangi sesi Yağmur?
Baba böyle tuhaf sesler geliyordu ya.
Kızım dışarıdan geliyordur ya.
Baba ilk başta ben de öyle sandım ama bizim evden geliyor.
Yok Yağmur, ikimizden başka kimse yok. Bir de sen üst katın kapısını kapattın mı?
Ben bir gideyim kontrol edeyim.
Hadi kızım onu da kapat da.
Yine aynı ses. Ben galiba üst katın kapısını açık bıraktım ya. Cam kırıldı. İnşallah bu ses bizim evimizden gelmiyordur ya. Bu ses de ne ya? Sen de kimsin? Evimize nasıl girdin ya? Neden konuşmuyorsun? Evimize nasıl girdin? Üzerime geliyor ya bu. Baba! Baba! Baba!
Ne oldu Yağmur?
Baba yukarıda si- siyahlı kadını gördüm.
Nasıl siyahlı kadını gördün kızım? Nasıl girdi evimize?
Baba galiba camı kırıp girmiş içeriye. Baba bir de cevap da vermiyor. Soru soruyorum. Nasıl girdin diyorum. Cevap da vermiyor ya. Üstüme doğru böyle elinde bir şey vardı. Böyle vura vura geliyordu ya. Kaçtım hemen aşağı geldim ben de.
Yağmur sen burada saklan tamam mı kızım?
Tamam.
Burada bekle, ben geliyorum tamam mı?
Tamam baba.
Merak etme ben zaten...
Dikkat et kendine tamam mı?
Tamam tamam. Ben zaten onu bekliyordum. Siyahlı kadın evimize girmesini bekliyordum. Şimdi görür gününü o. Yağmur orada bekle sen. Bakalım siyahlı kadın neredeymiş?
İnşallah babama bir şey olmaz. Yakalar onu.
<gasps> Ben de seni bekliyordum siyahlı kadın. Gel bakayım buraya.
Bu sesler de ne ya? Acaba babama yardıma mı gitsem? Hayır, babamın bir bildiği vardır. Bana burada kal dedi. Gitmeyeceğim. Sesler de çok kötü geliyor ya. Yok yok, ben en iyisi saklanayım.
Oh be. Sonunda siyahlı kadın işini hallettim. Yağmur. Yağmur.
Babam mı sesleniyor ya? Neyse ben burada saklanayım. Kapı açıldı. Baba sen mi geldin? Ne yaptın siyahlı kadına?
Yağmur, siyahlı kadını bayılttım.
Baba gerçekten bayılttı mı?
Bayılttım tabii ki Yağmur. Baksana orada.
İyi de baba orada kimse yok ki.
<gasps> Yağmur biraz önce oradaydı. Yağmur gerçekten bayılttım. Ama galiba kaçtı o. Gel gel.
Baba nasıl kaçacak ya bayıldıysa?
Gel gel gel. Dur dur Yağmur.
Dur dur baba dur.
Nereye gitti bu ya? Biraz önce burada baygın şekilde yatıyordu. Yağmur dikkatli ol kızım.
Tamam baba, sen de dikkatli ol.
Arkamdan gel, tamam mı?
Tamam.
Kesin üst kata kaçtı bu.
Kesin baba kesin. Bayılttım diyorsan.
Bayılttım tabii ki Yağmur ya. <gasps> Yağmur kapı açık. Yağmur galiba kapıdan kaçtı.
Baba emin misin kaçtığına?
Yağmur kapı açık değil ama gördün kapı açılmış.
Baba camımızı da kırdı ama.
Camı da mı kırdı?
Evet.
<gasps> Yağmur camı kırmış.
Bak baba, bana inanmadın, gördün mü?